iki Aralık Perşembe, Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Nevşehir Merkez, en düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık altı. Acıgöl, en düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık dört. Avanos, en düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık sekiz. Derinkuyu, en düşük sıcaklık eksi beş, en yüksek sıcaklık yedi. Gülşehir, en düşük sıcaklık eksi bir, en yüksek sıcaklık dokuz. Hacı Bektaş, en düşük sıcaklık eksi üç, en yüksek sıcaklık beş. Kozaklı, en düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık yedi. Ürgüp, en düşük sıcaklık eksi üç, en yüksek sıcaklık yedi.